Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Fatih Abalı abimin oradayız. Abiler, arkadaşlar, Fatih abim bunlardan zamanında çok kendi üretti. Kendi de uçurtuyor. Yukarıda da var. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Ne vaziyette abi şimdi sendeki uçanlar?
Bunlardan ben 30 tane yavru aldım abi.
Tamam.
3 çiftten.
Tamam.
Bir tanesi 30 tanesi içinden bir tanesini bozuk verdi taklası.
Çivi takka. Zaten o çivi takka dediklerimizde çok güzel oynayanlar.
He. Ben de dedim ki bunun taklası bozuk dedim. Ben bunu dedim uçurmayacağım.
Hı-hı. Bir uçurtayım.
Ben yukarıdan yavruyu aldım buraya getirdim.
Evet.
Bunlar gün yüzü bile görmedi.
Hı.
Yani dışarıya hiç çıkmadı.
Ama eşe geldiler.
Tabii. Geçen senenin yavrusu da.
Anladım. İsteyen de uçurabilir genç hayvan.
Tabii. Geçen sene yavrusu da hiç eş almadılar.
Anladım.
Burada bak. Şurada. Abi bana böyle sorular sormayın.
Kendileri.
Abi kameraya da alıyor, heyecanlanıyor.
Yok abi neyse. Yok, heyecanlanacak bir şey yok abi.
<laughs>
Neyse o. Yalan yok, dolan yok.
Kuşlar bunlar. Bir tanesini uçurdum.
Evet. Hı-hı.
Havaya başladı 4-5 taklayla. Yeni yeni sokulmaya başlıyordu.
Tamam.
Uçuramadım. O duruyor halen.
Uçuramadım.
Onu istesen de vermem. Niye uçuruyorum onu? Kuşları görüyorum yani en azından.
Zevkini alıyor. Anladım. Ver bakalım. Arkadaşlar bu kuşlar Zafer Arıkan'da YouTube'da, bilginiz olsun. Yarın akşam saat 9.30'da bakın beyler, hepsi de elleri, ayakları fazlalıktan.
Bunlar fazlalıktan veriyoruz yani.
Fatih Abalı abim kendi zaten bilene de kendi markalarını takmış çoğuna, bak bunda yok.
Damızlıklarımdan bizde yani.
Bir. Bunda yok marka. Bir, şöyle iki. Bak abi. Çok güzel kanatlar manatlar hepsi.
Bunlar hepsi bir soy. Hepsi. Bak bu kümesin içinden yerden yukarıya uçacağım diye kızgınlıktan.
İki. Kendi şöyle 3.
Dur bak burada var mı arka? Bak.
Bunlar buna takmış.
Var.
Böyle bazılarına takmış, bazılarına takamamış. Bak bunda markası mevcut. Beyaz takkalı. Arkadaşlar hepsi bunların Zafer Arıkan'da YouTube'da, bilginiz olsun. Maşallah emeğine sağlık abimin. Çok güzel de kuşlar üretmiş. Çoğaltmış. Maşallah. Şu yavruyu almazlarsa ben bunu uçururum. Çok güzel fındık gibi bir şey.
Hüseyin Özbek de bakıyordu.
Hüseyin abi de nasiplenmiş de
Hüseyin abi hiç aklıma gelmedi Hüseyin. Sana bir çift.
bakın böyle.
Kameraya çektim. Kameraya çekmesem bir çiftini sana ayırdım.
<laughs>
Sen benim dostumsun. Senden para geçmez.
Bakın arkadaşlar. Toplam kaç tane? 8 tane var.
8 abi.
8 tane. Beyler 8 tane, hepsi takıma takım. Zafer Arıkan'da YouTube'da.
Bak bunda da markam var abi.
Bakın bunda da bazılarında var, bazılarında yok ama hepsi aynı kuşlar. Bilginiz olsun.
Gel biraz da buradan vereyim abi. Kendi kuşlarımdan.
Oradan verecek mi? Gel abi buradan da.
Oradan da vereyim de.
Gel buradan da eritelim biraz gelmişken.
Beyaz düzler, beyaz düzler bunların takallarına vurduydum. Onları zaten
Aynı kuşların düzü.
he, onları uçuracağım onları.
Evet. Buradan hangilerinden vereceğiz abi?
Ben bir şey yapayım abi. Sen bunu mu dediydin abi?
Evet, ben şimdi
Dur bunu vermeyeyim de öbürünü ver.
bakayım o muydu?
İki tane var zaten bunun.
Tamam, benekli pullu olan değil mi? Ver bakayım bir.
Bu.
Hoppa. Tamam. Maşallah bunun dişisi.
O dişi zaten abi.
Dişi mi?
Evet.
Maşallah erkeğe. Bir de erkek yap buna.
İster bunu ister bunu. İkisi kardeş zaten.
Fark etmez, ikisi de maşallah. İkisi de birbirinden güzel. Ama takım yapalım bir tane bunu. Takım ne yapacağız buna? Gözlerin mezarın güzelliğini görüyor musun?
Takım
Buna bir tane takım yapalım.
Bir saniye abi.
Var marka var. Dişi. Yumurtlayacak veya da yumurtası var.
Şu.
Hangisinin hoşuna gidiyorsa onu.
Bir şuna bak abi.
Bunda yumurta yok. Onda var. Bu yumurtayı almış. Tamam. Fark etmez. İster o dursun ister bunu. İkisi de aynı. Tamam.
Al şunu hadi.
Al.
Bunları. Bilemedik hangisi hangisi.
Fark etmez. İkisi de aynı kuşlar. Hepsi aynı zaten. Bir tane buna erkek ver şimdi. Bu dişi ya.
Onun dişi.
Hı hı. Şu erkek boşta mı?
O babası zaten.
Babası.
Al abi. Onlar babadan kardeş.
Tamam. Bir yandan akraba.
Bak makam var.
Tamam, bu erkek mi?
Bu da hiç, bu erkek abi, kızı.
Tamam. Oğlum bozdumanlı yok mu buna? Bu dişiye benziyor ha.
Erkek abi.
Allah Allah. Tamam. Bu erkek mi?
Al abi. Bu da dişi abi.
Dişi. Erkek yok mu ona?
Erkeği o lan.
Aynı neymiş?
Erkek orada.
Abi aynı soyu o.
Aynı soy da öyle çapraz mı direkt?
Salih abi.
Şeyden, babadan aynı kardeş.
Şu pullu.
Onu, o. O damızlık ha, babalar olsun.
Tamam dur.
O elindeki erkek işte.
Bu dişi abi.
Bu dişi.
Şimdi.
Bir tane de böyle dişi koyduk. Bunu bir yanına.
Ha.
Bozmanlı, bozmanlı.
Bak o bak o beneklinin abi bunlar aynı soyu.
Bozmanlı yok mu?
Ona ona vur, bunu da buna vursun.
Ha, çapraz yapacaksın.
Kurban olayım şuna bir baksana. Tabii.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Bak kuşa bir bak paça bak.
Anladım.
Çektiğim halde. Heh.
Tamam. Sen o zaman öyle çapraz yapıyorsun. Dumanlıyı bozmanlıya, bozmanlıyı dumanlı kirliye.
Aynen. Yani zaten başka da yok. Hepsi bu kuşların zaten abi.
Böyle çapraz yaparsanız daha iyi olur diyor. Öyle mi Fatih abi?
Aynen abi. Şu zaten Antalya'da fenomen olan dumanlı bak.
Anladım.
Şu.
Bunlardan yok mu? Bozmalı kirlerden vereceğim.
Bunlardan yok abi. Onlar yavrudur nasıl?
Tamam.
Başka yok. Dur.
Tamam yeter. Sen ne diyorsun tamam.
Zaten bu kuş kalmadı.
Tamam.
Neresine basıyoruz bunu?
Tamam.
Tamam abi.
Beyler Zafer Arıkan'da YouTube'da görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Kuşları kaçırmayın arkadaşlar. Ben bu kuşlar için evin altına sığınak yaptım.
Kaçırtmayın bu kuşları.
Şuna bir bakın Allah aşkına.
Vallahi.